Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok iyiyim Allah'a şükür. Ne yapıyoruz bugün? Bugün arkadaşlar işlerimiz yoğun. Çalışıyoruz. Artık yaz geldi. Bağ bahçe işleri çoğaldı. Hatta daha da çoğaldı. Şimdi yonca işliyoruz. Geçen büyük ihtimal Seydal abinin videosunda izlemişsinizdir. Seydal abi motorla biçiyordu. Ben motorla biçmeyi bilmediğim için dün akşam aradı beni bir Seydal abi, dedim. Abim ne yapıyorsun? İyi abi sen ne yapıyorsun? Yarın ne yapacaksın dedi. Vallahi abi dedim, yarın dedim yonca işleyeceğim. Neyle işleyeceğim? Kosayla. Hani öğreneceğim bilmiyorum dedim. O zaman dedi şey yapalım dedi. İmece usulü yapalım dedi. Abi dedim imece ne? Şey dedi. Benim yoncayı katacağız, seninkini biçeceğiz dedi. Beraber yapacağız dedi. Tamam abi dedim, sıkıntı yok, birlikte yapalım dedim. Sabahtan kahvaltımızı yaptık. Onun yoncalarını doldurduk, çuvalladık. Şimdi de benim bahçeye geldik. O hemen şöyle göstereyim. O da yukarı tarafta. O da arkadaşlar şurada bizim bir yonca var. Oradan başladı böyle parça parça bizimkiler. Aşağı doğru biçerek geliyor. Ben de şimdi güzel bir malum dedim hani bahçedeyiz. Sen dedim yoncayı biç. Bizim burada biçilecek arkadaşlar. Ne yapalım? Bir tavuk sote yapayım ben sana dedim. Bir çay demleyeyim dedim. Şimdi anacığım da sağ olsun. Allah razı olsun. Ana kolay gelsin.
Sağ olasın.
Anam da şöyle otları temizleyiverdi bana. Buraya serileceğiz arkadaşlar. Çayımızı koyacağız. Yemeğimizi yapacağız. Öyle ufak bir video hazırlayayım dedim. Ya Allah bismillah deyip başlayalım. Etrafa da bakalım arkadaşlar. Rüzgar çok estiği için hani belki fazla sesli video çekemem. Ama şöyle ekinlerimiz, yoncalarımız saman için çok iyi arkadaşlar. Çünkü kurak bir yıl geçiriyoruz ve dün Konya'ya gittim merkeze, video çekemedim. Hani ekipmanlarımı almayı unutmuşum yanıma. Dün keşke alsaydım ama yapacak bir şey yok. Dün Konya yolundayken ekin tarlaları çok hani kötü görünüyordu arkadaşlar. Hani çok az bir ekim var. Sararmış kimisi, kimisine hani bilmem ne olmuş. O yüzden saman fiyatları bu yıl yükselecek. O yüzden biz de elimizden geldiği kadar dağdan, ne bileyim işte bahçelerimizden otlarımızı değerlendireceğiz. Böyle bizim şu bahçe arkadaşlar şöyle yukarıya kadar gidiyor. Üstte bizim bir akrabamızın bir yeri var. Şöyle ağaçların içerisinde. Tabii hemen şöyle gidelim. Burada da çarşamba çayımız mevcut. Arkadaşlar çay artık rengi düzelmeye başladı çünkü azaldı. Geçen videoda söylemiştim. E, Soğla Gölü'nü kurudu. Bu kalan su artık normal kendi suyusu, suyu.
Böyle. Su sıkıntısı çekmiyoruz Allah'a şükür. Rabbim kimseye de çektirmesin arkadaşlar. Ama bu yıl dediğim gibi biraz kurak geçecek galiba. Cenab-ı Allah'ım rahmetini bereketini esirgemez inşallah. Böyle burada da artık meyveler tomurcuklanmaya başlamış. Ana elma ağacı mı bu? He. Böyle ufak ufak elmalar çıkmış. Ben de arkadaşlar hemen kurulayım, bir yerlerimi hazırlayayım. Evet arkadaşlar, vakit kaybetmeden malzemelerimizi sayalım. Soğanımız var üç adet. Allah, suyu da döktüm. üç adet soğan. Ortalama bir kiloya kadar tavuk göğsü aldım. Burada üç büyük, kalanlarda birkaç tane çeri domatesi, biberimiz var. Malzemelerimi suya yatırdım. Hemen şimdi malzemelerimi doğrayayım. Hazırlamaya başlayayım arkadaşlar. Dediğim gibi sesli çekim olarak fazla yapmak istemiyorum. Çünkü rüzgar sesi sizleri de çok rahatsız edeceği için elimden geldiği kadar, hani nasıl desem, şöyle hızlı çekim olacak biraz. Arkadaşlar tabi ısırgan otları mevcut. Çok pis acıtıyorlar. Buralarda dost bildiğin anam ısırgan otu. Böyle bir şarkısı bile var hatta. Evet arkadaşlar, ya Allah bismillah deyip önce tavuklardan başlamak istiyorum. Hemen tavuklarımızı halledelim. Ardından kalanları da hallederiz. Tavuklarımızı alalım. Tavuk da biraz don ama o kadar önemli değil. Don olması benim için daha iyi. Çünkü doğraması daha kolay olacak. Yani aşırı don olmadığı sürece arkadaşlar bu şekilde doğrama yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü biz yıllarca hani genelde özellikle turizmde çalışanlar bilir zaten, fazla yumuşakken doğramazlar. Hep hafif donken doğrarlar. Çünkü daha kolay olur doğraması. Şöyle tabağımıza dolduracağız.
Evet arkadaşlar, tavuklarımız bitti. Hemen diğer yeşilliklerimizi doğrayalım. Soğanımızı, kıvırımızı, kıvırımızı. Bura buraya. Heh.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi doğradık. Biraz iri iri doğradım hemencik çabucak yapmak için. Başka neyimiz var? Yağımız, tuzumuz, pul biberimiz ve kekiğimiz var arkadaşlar. Hemen şimdi yavaşça pişirmeye başlayalım. Seyit Ali abi de bayağı bir kolayladı zaten arkadaşlar. Nerede o? Şu ileride, şöyle bir yakınlaştırayım bakayım. Aa, şurada hemen, o da orada piç, biçiyor zaten. O da kolayladı. Ama daha tabii burası var. Böyle bir de bir aşağıda bir yerimiz daha var. Bakalım hepsi olacak gidecek bir şekilde ya. Artık iş bayağı bir çok. Yemana. Ana hadi yavaşça vuralım gayrı. Kenara çekelim çaydanlığımızı. Evet arkadaşlar, sacımızı koyduk. Saç çok eskiden kalma bir saç. Rahmetli dedem yapardı bize böyle, hatırlardım. Allah. Bayağı da bir rüzgar var. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı atalım. Önce ızgaranın üstüne koyduk saçı bilerek. Dedik belki daha sağlam olur. Hı. Dur yan ya.
Ben soğanlarını arkadaşlar tavukla birlikte atıyorum. Genelde ette de böyle yaparım. Ya çünkü hem soğanların ben biraz iyice ölmesini istiyorum. Hem de lezzet verdiğini düşünüyorum. Ben kendim yaptığım zaman bu şekilde hoşuma gidiyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Tabii her ustanın bir yoğurt yiyiş tarzı vardır. Öyle derler. Tabii saç biraz da oynuyor aslında ha. Evet arkadaşlar, ortalama bir on on beş dakika kadar böyle normal ateşte çevirdikten sonra tavuk suyunu salıp böyle hafif hafif artık yanmaya başladıktan sonra biberini atıyoruz. Zaten arkadaşlar tavuk kolay pişer. Hani gerçekten kolay pişer. Yüksek ateşte hemen beş dakikada bile pişirebilirsiniz. Ama gerek yok. Pek sağlıklı olmaz. Evet arkadaşlar, artık domateslerini dökmenin zamanı geldi. Hmm. Domatesini dökelim. Karıştıralım. Hemen domates de biraz eridikten sonra bunun işi tamam artık arkadaşlar. Afiyetle yiyebiliriz. Acıktık da bugün çok çalıştık. Artık uzun bir süre böyle arkadaşlar. Bahçelerde Seyit abiyle birbirimize yardımcı olacağız. Elimizden geldiği kadar her zamanki gibi bir arada.
Evet arkadaşlar, tuzunu attım. Biraz da biber atıyorum. Şimdi biraz da kekik. Anacığım kekiği bir açıversene. Anam gözlerime duman kaçtı vallahi. Azıcık da koyarım anacığım ya. Şöyle arkadaşlar bir tutam daha kekiği. Hop. Artık ufak bir beş dakikaya, iki üç dakikaya tamam bu. Evet, çayımızı da koyduk ve çay koyuldu ve ardından direkt
Usta çay nerede ya? Hani bizi çalıştırıyor burada aç susuz.
abi yemeğini yaptım, çayını hemen olup gelir bak, hemen demleyeceksin.
Tamam.
Hoş geldin bakayım.
İyi acıktım ya.
Nasılsın abi?
İyi Allah'a şükür. Herkese selamünaleyküm. Ee, ben de video atamıyorum kaç gündür Mustafa. Köydeyiz. Yoncalar kurumaya döndü yağmursuzluktan. Yoncaların hepsini suladım. İlk suyu olunca da zor oldu. Yoncaları biçtik, kuruttuk. Onları Mustafa'yla sabah toparladık benimkileri. Şimdi de geldik Mustafa'nın bahçeyi biçiyoruz. Yani o yüzden video atamadık. Kaç gündür köydeyim. İnşallah nasip atarız.
İnşallah abi.
Acıktık. Mustafa'yı bekliyoruz. Yemeği hazırlasın, yiyelim.
Hemen yemeğimiz abi hazır. Çayımızı anacım demledi bak orada güzelce.
O eline sağlık.
Hemen şimdi sofrayı kuralım.
Acıktınız mı gençler?
Ha, gel ana otur şöyle gel. Alın bakayım çocuklar. Birerler. Al abi sana da bir tane. Kalan iki de benim. Anam ayet onlar. <laughs> Cenab-ı Allah kimseyi açlıkta açıkta bırakmasın arkadaşlar.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi gençler bakayım.
Abi ye bakayım. Ana beğendin mi? He?
Nasıl olmuş ya?
Hmm.
Çok güzel olmuş abi. Eline sağlık.
Afiyet olsun paşam.
Eline sağlık Mustafa.
Eline sağlık Mustafa abi.
Allah.
Abi.
<laughs> Abi!
Abi.
Evet arkadaşlar.
Videoyu da artık sonlandırayım. Çünkü daha çok işimiz var. Yemeğimizi de yiyelim hemen. Daha sonra gidip Seyit Ali abiye yardım edeceğim ben. Kalan da ne yapacağız bilmiyorum. Daha yoncaları falan yükleyeceğiz. O çuvalladıklarımızı. Sanırsam tam bilmiyorum öyle mi? <laughs>
Yemeği yiyip çay içip onları yükleyeceğiz. Ondan sonra tekrar geri geleceğiz.
He, bayağı işimiz çok.
Senin bahçeye.
O yüzden hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.